Uzun süredir One Piece S B S bölümlerine bakmıyordum. Kısa ve sizi sıkmayacak şekilde bunları bir araya getirmeye karar verdim. One Piece seksen yedinci S B S bölümüne hoş geldiniz. Bu sayıda emin olun sizi tatmin edecek hiçbir şey yok. Mangada gösterilmeyen ve de hiçbir işe yaramayan bilgilerden başlayalım. Amirallerin kadın halleri. Neyse, bu sahneyi geçelim. Tüm tatlı komutanları Totto Lando Bakanı olmakla beraber Katakuri Un Bakanı'dır. Totto Lando'da bulunan Charlotte Amande yarı insan yarı yılan boyunluymuş. Ayrıca tüm Kek Adası'nda bir sürü ırk var ve hepsini seride ilk defa görüyoruz. Shanks'ın kılıcının adı Girapon ve Griffin'den gelmektedir. Grifon veya Griffin. Genellikle aslan vücutlu, kartal kanatlı ve kartal kafalı mitolojik bir yaratıktır. Belki de Shanks'ı kılıcına bir meyve yedirdi ve bu yüzden kılıcının böyle bir ismi var. Ayrıca Oda Sensei Griffon'u doksan dördüncü ciltte insan olarak çizdi. Küçük bir sakalı olan, uzun bir burnu ve at kuyruğuna benzer bir saçı olan bir insana benzetti bu kılıcı. İlginç, kılıç neden insana benzetilirsin? Neden bu kılıç bu kadar özelleştirildi? Gerçekten bir özelliği olamaz mı? Her neyse, eminim bu bizi çok düşündürecek. Keretto yirmi dört Mayıs'ta doğmakla beraber ikizler, Rebecca dört Ağustos'ta doğmakla beraber aslan, Scarlett ise yirmi sekiz Ekim'de doğmakla beraber akrep burcuymuş. Bunlar neden önemli bilmiyorum. Aynı zamanda Eiichiro da Baron Tamago'nun meyvesinden bahsetmiş. Baron Tamago'nun en yüksek formu olan Kont Tavuk öldüğünde Baron yumurtaya geri dönüyormuş. Bu meyve efsanevi Zoan olmamakla beraber hem paramesi hem de Zoan özelliklerini taşıyor. Kendini iyileştirme, hayvana dönüşme gibi. Baron Tamago'yu öldürdükçe fiziki bakımdan geri dönüyor. Yani kısmen ölümsüz ama haki veya başka bir tür şeytan meyvesiyle ona etki edilirse ne olur tartışılır. Baron Tamago'nun meyvesini hanginiz yemek ister? Ee, yumurta olmak istemiyorum. O da bunları nasıl düşünüyor? Kafamda deli sorular. Katakuri, Daifuku ve Oven üçüzler ve kırk sekiz yaşındalar. Doflamingo'dan tam yedi yaş büyükler. Bu üç karakter üçüz olmasına rağmen sadece köpek dişleri Katakuri'de var. Neden acaba? Gereksiz gerekli tüm bilgilerin bir araya geldiği sekseninci S B S bölümünün sonuna geldik. Sizce Doflamingo mu güçlü yoksa Katakuri mi? Katakuri seslerini duyar vaziyetteyim. Her neyse, videoyu beğenip yorum yapmanız halinde bu seri devam edecektir. Hoşçakalın.